Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Survival serimizin ilk bölümüyle karşınızdayız. Karşınızdayım daha doğrusu. Survival map'imizi başlatalım. İlk önce a köyün orada doğduk. Şanslıyız. Şimdi fırın varsa direkt fırına koşacağım. E, burada bir katliam yaşanmış. Bakıyoruz arkadaşlar. Yine de birkaç günlük burada kalabiliriz. Çünkü kalmayıp buradan eşya da yürütebileceğiz. Arkadaşlar <laughs> köyde doğduğuma sevindim. Yalnız fırın yok köyde. Orası biraz kötü. Şunları ekeyim. Köylüler yardım ediyorum aynı zamanda. Şunları şöyle koparıp şunu ekeyim. Farklı şey ektiğimin farkındayım ama yani bunu ekmek istiyor canım. Yani siz böyle yapmayabilirsiniz ama ben size tavsiye ediyorum. Şöyle böyle birkaç. Yalnız şöyle kötü bir olay var. Bunları toplayıyorum ama bunlar yenilmiyor. Öyle kötü bir olay var. Nedenini bilmiyorum. Ben de videolardan öğreneceğim bunları. Ben de şu an video çekiyorum. Videoda öğrenip hemen şey yapacağım. Bu arada benim dördüncü videomda, yani benim kendim tanıtım videomda bir benim size yaptığım bir yorum var. Ona bakabilirsiniz. Bakmanızı da tavsiye ederim. Çünkü ben size yaptığım bir yorum. O yüzden bakmanızı tavsiye ediyorum. Biraz uzun sürebilir. İki yarılı olacak. İki yarı bir video olacak bu. Şöyle ekerekten. Neden ekerek zaman kaybediyorsun diye bir soru çıkabilir yorumlarda. Çünkü burada kalırsak bu ekinler hep bitik kalır. O yüzden yapıyorum. Yani bu yorumu da yapabilirsiniz. İzlemeyenler yapabilir. İzleyenler yapmasına gerek kalmaz ama isteyen yapabilir. O da ben bir şey diyemem. Sizin kararınız. Hop. Şunları kazıyaraktan. Bu arada size söyleyeyim. Bu benim ilk oyun videom. Hiç oyun videosu çekmemiştim. İlki oldu bu. Bu arada kamerayı babam tutuyor.
Videoyu babamla beraber çekecektik. Ama babam şey başka tutacak kişi olmadığı için babam tutuyor. Oynayamayacak. Şöyle ben şurayı yapmış mıyım? Bakalım. Ben burayı yapmışım. Burayı yapmadım. Yapmışım. Ama bir tanesi daha vermiş. Şöyle şunları kas. Sonra ilk önce biraz ağaç keselim. Şu ağaçtan başlayabiliriz. Minecraft aslında dünyanın en popüler oyunu ama sonradan yasaklanan bir oyun. Neden diye soracaksınız. Ben de bu ağacı kesecekken mal gibi durdum. Nedenini bilmiyorum. Ama her neyse. Baba bir dakika, video şey cici olacak ama sen çok yakından tutuyorsun. Sağ. Arkadaşlar video biraz garip olabilir çünkü en başlarında biraz yakından tuttuk. O yüzden yani <laughs> dislike atabilirsiniz ama yani ne kadar yorum ne kadar ne kadar yorum o kadar video yani. Şuraya girmek istiyorum ben. Neden giremiyorum? Bu bu evin kapısı nerede? Heh, buradaymış. Çünkü şu chest'i alacağım. Şöyle. Şunları ziyan etmek istemiyorum çünkü çok şey yapılıyor, biraz zor yapılıyor. Buna bir şey yapamam. Yani öyle. Şimdi hiç koyarak vakit kaybetmek istemiyorum. Zaten gideceğim buradan. Hadi son şurayı da alalım ve gidelim. Hop. Hadi şu, görmedim ha. Hadi gidiyoruz. Hop. Hı? Arkadaşlar o zaman ben sonraki bölümde biraz kısa oldu ama sonraki bölümde görüşürüz. Tam altı part falan olabilir bu. Görüşürüz. Bu videoyu koyacağım. Bye bye.